Hepinize merhaba arkadaşlar. Altın Yumurta kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle yemlik yapımını göstereceğim. Yemlik ve suluk. Arkadaşlar öncelikle bir makas ya da bıçak. Sonra pet şişe. Şurada şey vardı da reklam olmasın diye çıkarttım. Sonra bir karton arkadaşlar. Ben muz kartonundan yaptım. Muz kutusundan. Arkadaşlar öncelikle şuradan şöyle makasla şöyle bir oval bir ağız açacağız. Bir dakika. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle göstereyim. Şöyle kestik arkadaşlar. Oval bir şekilde. Sonra arkadaşlar kartondan şöyle kare bir kesme yapacağız. Boyutları siz belirleyin arkadaşlar. O kadar yetmez. Tabi makasınızın keskin olması lazım. Bizimki biraz kur. Evet arkadaşlar şöyle kare bir kağıt keseceğiz. Sonra şöyle bir dakika. Şunu şöyle veya iki tane keseceğiz tabi. Şöyle girdim. Bir dakika kapağı çıkalım arkadaşlar. Ona göre şey alacağız. Bir dakika arkadaşlar durdurup kalemle çizeceğim. Evet arkadaşlar kestik. Şöyle kalemle işaretledik arkadaşlar şurayı. Arkadaşlar makası zor oluyor. Ben bıçakla yardım aldım. Evet arkadaşlar şöyle şunu şöyle geçiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kapağını da kapatalım. Evet. Sonra şuraya arkadaşlar ikinci şeyi yapacağız. Şöyle o dursun işte.
Evet. Arkadaşlar suluğunu da böyle yapabilirsiniz. Bizim elimizde sadece bir tane bulduğum için pet şişeden bir tane biz yemliğini yapacağız. Aynı suluk da aynı böyle olabilir arkadaşlar. Bunu da şöyle bir kare kestik arkadaşlar. Bunu da şu arkasına göre yapacağız. Bir dakika. Bunu da arkadaşlar durdurup sonra göstereceğim. Evet arkadaşlar, kestik. Gördüğünüz gibi. Şöyle de oturtturduk arkadaşlar. Yemliğimiz hazır. Evet arkadaşlar, şöyle koyup civcivlerinize falan yemlik yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. El yapımı yemlik arkadaşlar. Buna su da koyabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Şimdi yem doldurup göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yemliğimizi koyduk arkadaşlar. Civcivlerimiz. Yerimizi de büyüttük bu arada. Bir tane daha yapacağım arkadaşlar bulursam. Çok güzel bir yemlik arkadaşlar. Civcivlerimizin yiyeceği şekilde. Böyle arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Para.